Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gökyüzü nasıl mavi olunur onu göstereceğiz. Şimdi malzememiz bıçak, sabun suyu, bulut, su, mum, çakmak ve borcamız var. Arkadaşlar karanlık ortamda olursun diye kartonun içini kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi malzememizi anlattık. Şimdi sırada deney yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu koyuyoruz. Ondan sonra da sabun.
Hepsini dökebilirsin. Dök dök dök, hepsini dök. Tamam.
Şimdi onun dışına da sabun suyumuzu döküyoruz.
Evet.
Ondan sonra sabun parçacıklarını, sabun parçacıklarını koyuyoruz. Şöyle. Sonra bunları güzelce karıştırıyoruz. Şimdi görürsünüz arkadaşlar, şimdi bu mavi olacak. Sonra mumu yakmamıza mı kaldı? Evet. Sonra da arkadaşlar mumumuzu yakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi borcumuzu buraya koyduk. Şimdi altına mum koyacağız. Gördünüz mü? Bu güneşi temsil ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi su mavi oldu. Işıkın kırılmasından dolayı su mavi oldu. Çocuklar video bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.